Burada mı ya?
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America. Main issues, sky-high rate of violence.
Ne geliyor kim bilir ya.
The poverty line than anywhere else.
Dişimin arasına dört yüz T L sıkışmış. Neyse, kazanan yine tıp oldu, bilim oldu, kuantum oldu.
Ya mal herif, bu ne şimdi? <laughs> Hocam gerçekten bu videoyu izlemeye artık gücüm kalmadı benim ya. Her bölümü bir öncekinden daha katman, daha dip, daha derin olur mu ya bir video serisinin?
Sonu da gelmiyor ya.
Hayır, mu bu, mesela Bu seri tuttu mu ki bunlar devam ediyor bunu yapmaya?
Bekliyor sonu gelsin diye. Finali yok mu ya?
Kafamı sikti ya.
Elim ayağım titredi yemin ediyorum.
Videonun yarısını bunu böyle geçirmiş yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
<laughs>
Ya amına koyayım ya, bu Eray neden Instagram'dan video izliyor?
Ya bu insanlar neden Eray izliyor ya?
Orospu çocuğu.
Şive komedisi yapılmamış bir yayın bile varsa.
You die for that.
Ah!
İçimde sen varsın, ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkın birilerine, o gözler parlasın. Artık gidiyorum, sadece laf. Gelsene benimle, fırtınalar esin, oradan dönmeyelim. Demiştin hani yok, bir
<laughs>
Ne oluyor sanırım? Nereye düştük?
Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü değildi.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Ne yani? Dünya başından beri at mıydı?
Her zaman öyleydi.
Alkol kullanıyor musunuz? Hayır. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır. Kumar oynuyor musunuz? Hayır. Peki kötü bir alışkanlığınız var mı? Var. Nedir peki?
Ya belanızı sikeyim sizin. Var ya gerçekten yani durdular durdular ama.
<laughs> Hiç beklemiyordum
Benim de boşluğuma geldi, ben de güldüm.
Güzeldi.
Var.
Nedir peki?
Ya ne bu ne?
Bunu izlemem ben.
Sinirlerim bozuldu ya vallahi.
Ya Rabbi ya Resulallah, böyle bir şey var mı? Ya manyak hasta mısın oğlum? Siz beni anlatırsanız bak sikerim belanızı ha sizin.
Yok ben kontrol ediyorum ya. Güvenmiyorum piçlere.
Piçe bak ya, beni nasıl amına koyayım şey yapmış orada. <laughs> Hadi bakalım şaka geliyor. <laughs> Şu dindar.
Shit, you're so funny. Look at her pop that booty. The boys will love this.
Küçükken dünyayı rengarenk sanardım. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş.
Sesi bak öyle bir ayarlamışlar ki bak neler. Nuri ne yapmışlar biliyor musun? Sesi bak öyle bir ayarlamışlar ki kıstığın zaman bazı yerlerde az kalıyor.
Evet.
Açmak zorunda bırakmışlar. Açıyorsun, bu sefer de bambaşka bir şey, bir ses efekti koymuşlar. Kısman gerekiyor tekrardan. Yani öyle bir ince ayar yapılmış ki orada, anladın mı?
Bilerek yapmışlar bunlar
Bilerek yapmışlar ya, belli yani, anladın mı? Hasta manyaklar ya.